Sayın Mehmet Koç Bey'e sözü vermek istiyorum. Böyle bir programa, girişimcilik endeksi çalışmasına başlama sebebiniz neydi? Biliyoruz ki 10 yılı aşkın süredir bu sahada ciddi hizmetler veriyorsunuz girişimciliğin geliştirilmesi için. Neden böyle bir ölçüm sistemiyle ilgili bir çalışma başlattınız ve neticesi olarak ne fayda bekliyoruz ya da umuyoruz? Buyurunuz efendim.
Evet, Aziz Bey teşekkür ederiz. Özellikle öncelikle bu canlı yayın için. Değerli KOSGEB Başkanım, Orhan Bey, ASKON Başkanımız Şahap Bey de hoş geldiler yayına. Girişimci Adamları Vakfı olarak siz de belirttiniz, uzun yıllardır girişimcilik üzerine çalışıyoruz. Geçtiğimiz 5-6 yılda çok sayıda arkadaşım eğitiminde, özellikle girişimciliğin ilk adımında emek verdik, katkı sunduk. Fakat zaman içerisinde gördük ki girişimci arkadaşların önemli bir kısmı işletmelerini esnaf seviyesinden şirket seviyesine, KOBİ seviyesine çıkaramıyorlar. Bunun tabii çok çeşitli nedenleri var ama bir tanesi şu: girişimci arkadaşımızın enerjisini, iş yapma kabiliyetini, iş becerisini zaman içerisinde ekibine oluşan, kendisiyle beraber çalışan diğer insanlara aktarmakta zorluk çekiyorlar. Oluşturdukları işletmede bir körlük oluşuyor. Arkadaşlarda bir işletme körlüğü oluşuyor ve kendi karakterlerindeki girişimcilik özelliklerini, kabiliyetlerini şirketlerine yansıtamıyorlar. Bununla ilgili bir akademik çalışma yapılsa gerek diye uzun süre kafa yorduk. Sağ olun Aziz Bey'in, diğer arkadaşların, üniversiteden hocalarımızın da katkısıyla özellikle işletmelerde girişimciliğin geliştirilmesinin bir endeksi olması gerektiği kanaati hasıl oldu ve bunu projelendirerek İstanbul Kalkınma Ajansı'na sunmuş olduk. İstanbul Kalkınma Ajansı'nın da yine Sayın KOSGEB Başkanımızın destek vermesiyle, projenin kabul edilmesiyle Gendeks fikri projeye dönüşmüş oldu. Yani bir işletmenin girişimci özelliklerinin geliştirilmesi, bunun denetlenmesi demeyelim ama ölçülmesinin gerekliliğinden yola çıkarak Aziz Bey Gendeks fikri oluştu ve gelişti. Bugüne kadar da sanırım 2 senedir ciddi bir çalışma yaptık. Onlardan muhtemelen siz bahsedeceksiniz. Hani Gendeks bir işletmede ne olur, ne kadar işe yarar? Mesela şimdi girişimcilerimizin en büyük problemlerinden birisi finanse etmek, biliyorsunuz, projelerini. Eğer biz yeni kurulan firmalarda Girişimcilik endeksini doğru oturtturabilirsek Cevahir Bey, sanıyorum bankacılık sistemimizin de işte Şahap Bey bankacı, bankacılık sistemimiz de yeni kurulmuş bir işletmenin üzerinde 2-3 yıl geçmiş, henüz çok büyük bir finans tarihçesi, finans kaydı oluşmamış bir işletmenin girişimcilik endeksi kabiliyetinin bankalar tarafından da sanki değerli bir parametre olarak kullanılabileceğini düşünüyoruz.